Antarktika'nın cesaretli kaşifi, Ernest Shackleton. Antarktika, dünyanın en uç noktalarından biri, gizemli ve affedilmez bir kıta. yirminci yüzyılın başlarında, bu buzullarla kaplı topraklar, keşif çağının en cesaretli maceraperestlerinden birini cezbetti, Ernest Shackleton. bin dokuz yüz on dört yılında, Shackleton liderliğindeki bir grup cesur adam, Antarktika'yı geçen ilk keşif gezisi olma hedefiyle yola koyuldu. Bu yolculuk, insan dayanıklılığının sınırlarını zorlayan, inanılmaz zorluklar ve hayatta kalma mücadeleleriyle dolu bir destana dönüşecekti. Shackleton ve mürettebatı, Endurance adlı sağlam gemileriyle İngiltere'den ayrıldıklarında, önlerinde uzun ve meşakkatli bir yolculuk olduğunu biliyorlardı. Ancak, hiçbiri onları bekleyen zorlukların büyüklüğünü tahmin edemezdi. Antarktika'nın acımasız sularına doğru ilerlerken, doğanın gücüyle yüzleşmeye hazırlanıyorlardı. Deneyimli Antarktika sularına doğru ilerleyen Endurance, bu zorlu yolculuğun zorluklarına göğüs germeye hazırdı. Gemide, Shackleton'ın liderliği altında bir araya gelen, her biri kendi alanında uzmanlaşmış ve maceraperest bir ruha sahip bir grup deneyimli denizci ve bilim insanı bulunuyordu. Hedefleri, Antarktika kıtasını boydan boya geçen ilk keşif gezisini gerçekleştirmekti. Ancak, Antarktika'nın buzlu kolları, Endurance'ı ve mürettebatını çok geçmeden pençesine alacaktı. Gemi, ilerleyerek Weddell Denizi'ne ulaştığında, beklenmedik bir tehlikeyle karşılaştı. Devasa buz kütleleri. Buzullar, yavaş ve amansız bir şekilde Endurance'ı kuşatarak, ilerlemesini engelleyerek onu sıkıştırdı. Buzların esiri. Endurance'ın mücadelesi. Endurance, devasa buz kütlelerinin arasında sıkışıp kalmıştı. Gemi, buzların güçlü pençesinde çaresizce sallanıyor, mürettebat ise umut ve belirsizlik arasında sıkışıp kalmıştı. Günler haftalara, haftalar aylara dönüşürken, Shackleton ve adamları, hayatta kalmak için amansız bir mücadele veriyordu. Buzların esareti altında geçen günler, zorlu hava koşulları ve azalan erzaklarla mücadeleyle geçiyordu. Sıcaklıklar düştükçe, yaşam koşulları daha da zorlaşıyordu. Mürettebat, dayanıklılıklarını korumalı ve umutlarını kaybetmemek için birbirlerine destek olmak zorundaydı. Shackleton, olağanüstü bir liderlik örneği sergiliyordu. Kararlılığı, azmi ve mürettebatına olan sarsılmaz inancı, umutsuzluğun pençesine düşmelerini engelliyordu. Geminin içinde düzenli bir yaşam sürdürmeye çalışıyor, moral ve motivasyonu yüksek tutmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak zaman geçtikçe Endurance'ın durumu daha da kötüleşiyordu. Buzun amansız baskısı, geminin gövdesinde çatlaklar oluşturmaya başlamıştı. Mürettebat, gemiyi kurtarmak için çabalasa da, sonunda kaçınılmaz olanı kabul etmek zorunda kaldılar. Endurance kaybedilmişti.
Umut Adası, Elephant Adası'nda hayatta kalma mücadelesi. Endurance'ın buzların arasında ezilmesinin ardından, Shackleton ve mürettebatı, kendilerini küçük can kurtaran botlarıyla buzlu sularda sürüklenirken buldular. Hedefleri, en yakın kara parçası olan Elephant Adası'na ulaşmaktı. Elephant Adası, ıssız ve çorak bir yerdi. Ancak Shackleton ve adamları için hayata tutunmak için bir şanstı. Buzlu kıyılara ayak bastıklarında, önlerinde yeni bir hayatta kalma mücadelesi başlıyordu. Yiyecekleri azalmış, ekipmanları sınırlıydı. Soğuk, rüzgar ve kar fırtınalarıyla boğuşuyorlardı. Ancak Shackleton'ın liderliği ve mürettebatının azmi onları bir arada tutuyordu. Shackleton, kurtarılma umutlarını canlı tutmak için cesur bir karar verdi. En güvenilir adamlarından beşini de yanına alarak, Güney Georgia adasına, en yakın insan yerleşimine ulaşmak için tehlikeli bir deniz yolculuğuna çıkacaktı. Cesaretin ve kararlılığın deniz yolculuğu, South Georgia'ya yolculuk. Shackleton ve beş adamı, Elephant Adası'ndan ayrıldıklarında, önlerinde binlerce kilometrelik azgın okyanus ve belirsiz bir gelecek vardı. Küçük ve açık can kurtaran botlarıyla, fırtınalı denizlerde, dondurucu soğukta ve açlıkla mücadele ederek ilerlediler. Yolculuk, inanılmaz zorlu ve tehlikelerle doluydu. Botları, dev dalgaların arasında oyuncak gibi savruluyor, buz gibi rüzgarlar kemiklerini donduruyordu. Yiyecekleri tükenmek üzereydi ve susuzlukları dayanılmaz hale geliyordu. Ancak Shackleton'ın kararlılığı ve mürettebatının inancı hiç sarsılmadı. Güçlerini bir araya topladılar, birbirlerine destek oldular ve umutlarını asla kaybetmediler. Sonunda, on altı günlük inanılmaz bir deniz yolculuğunun ardından, Güney Georgia adasının puslu kıyıları ufukta belirdi. Ancak, mücadeleleri henüz bitmemişti. Adanın ıssız bir bölgesine çıkan Shackleton ve iki adamı, adanın diğer tarafındaki balina avcıları istasyonuna ulaşmak için dağları aşmak zorundaydı. Section beş. Gizemli Varlık, Üçüncü Adam Sendromu. Shackleton, Güney Georgia adasının zorlu arazisinde ilerlerken, tuhaf ve açıklanamaz bir şey yaşadığını fark etti. Kendisi ve iki adamı sürekli olarak yanlarında dördüncü bir kişinin varlığını hissediyorlardı. Bu his o kadar güçlüydü ki, Shackleton günlüğüne sanki biz üçümüz değil, dört kişiydik diye yazmıştı. Bu gizemli varlık onlara görünmese de, varlığı her zaman hissediliyor, zorlu yolculuklarında onlara eşlik ediyordu. Bu deneyim, daha sonra üçüncü adam sendromu olarak adlandırılacaktı. Bu sendrom, genellikle aşırı stres, yorgunluk ve izolasyon koşulları altında ortaya çıkan bir tür psikolojik fenomen olarak tanımlanmaktadır. Üçüncü adam sendromu, Shackleton ve adamları gibi zorlu koşullarda hayatta kalma mücadelesi veren kişilerde sıklıkla gözlemlenen bir durumdur.
Beynin aşırı stres ve yorgunluk altında gerçekte olmayan varlıklar algılamaya başlayabileceği düşünülmektedir. Section altı, Yalnızlığın derinliklerinde diğer üçüncü adam olguları. Shackleton ve mürettebatının yaşadığı üçüncü adam sendromu, tarih boyunca benzeri durumlarda da kaydedilmiştir. Örneğin, Atlantik Okyanusu'nu tek başına geçen ilk pilot olan Charles Lindbergh, uzun ve tehlikeli uçuşu sırasında benzer bir varlık hissettiğini belirtmişti. Benzer şekilde, Everest Dağı'na oksijensiz tırmanan ilk dağcı olan Reinhold Messner da, tırmanışı sırasında yanındaki bir varlığın varlığını hissettiğini söylemiştir. Bu örnekler, üçüncü adam sendromunun, aşırı zorlu ve stresli durumlarda insan zihninin nasıl tepki verebileceğini göstermektedir. Üçüncü adam sendromu, sadece aşırı fiziksel zorluklara maruz kalan kişilerle sınırlı değildir. Aynı zamanda, uzun süreli yalnızlık ve izolasyon yaşayan kişilerde de görülebilir. Örneğin, uzayda uzun süre görev yapan astronotlar, benzer varlık hislerinden bahsetmişlerdir. Bu örnekler, üçüncü adam sendromunun, insan zihninin gizemli ve henüz tam olarak anlaşılamayan bir yönünü ortaya koymaktadır. Stres, yorgunluk, yalnızlık gibi faktörlerin, beynin algılama ve gerçeklik algısını nasıl etkileyebileceği konusunda daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Section yedi. Zihnin oyunları mı, yoksa daha fazlası mı? Üçüncü adamın açıklamaları. Üçüncü adam sendromunun nedenleri tam olarak anlaşılamamış olsa da uzmanlar tarafından birkaç olası açıklama öne sürülmüştür. Bunlardan biri, aşırı stres, yorgunluk ve uykusuzluğun beynin işleyişini etkileyerek halüsinasyonlara neden olabileceğidir. Özellikle aşırı zorlu koşullarda vücudun hayatta kalma mekanizmaları devreye girer ve bu da algılama bozukluklarına yol açabilir. Beyin, hayali tehditlere karşı tetikte olabilir ve gerçekte olmayan varlıklar algılayabilir. Bir diğer olası açıklama ise, yalnızlığın ve izolasyonun, insanın sosyal bir varlık olarak başkalarıyla bağlantı kurma ihtiyacını tetiklemesi ve bu ihtiyacın halüsinasyonlar şeklinde kendini göstermesidir. Beyin, sosyal etkileşim eksikliğini gidermek için hayali arkadaşlar veya varlıklar yaratabilir. Ayrıca, bazı uzmanlar, üçüncü adam sendromunun bilinçaltının yüzeye çıkmasıyla ilgili olabileceğini düşünmektedir. Zorlu koşullar altında, bilinçaltındaki korkular, endişeler ve bastırılmış duygular, halüsinasyonlar şeklinde ortaya çıkabilir.
Section sekiz, Kolektif Bilinç Dışı, Jung'un Perspektifi. Ünlü psikolog Carl Gustav Jung, üçüncü adam sendromu gibi fenomenleri açıklamak için kolektif bilinç dışı kavramını ortaya atmıştır. Jung'a göre, kolektif bilinç dışı, tüm insanların paylaştığı evrensel bir bilinç alanıdır ve bu alanda arketipler, mitler ve semboller bulunur. Jung, zorlu koşullarda veya aşırı stres altında olan kişilerin kolektif bilinç dışına daha açık hale gelebileceğini ve bu alandaki arketiplerle temas kurabileceğini düşünmektedir. Üçüncü adam sendromu, kolektif bilinç dışındaki gölge arketipinin bir tezahürü olarak da yorumlanabilir. Üçüncü adam sendromu, insan zihninin karmaşıklığı ve gizemini gözler önüne seren bir fenomendir. Stres, yorgunluk, yalnızlık gibi faktörlerin beynimizin algılama ve gerçeklik algısını nasıl etkileyebileceğini göstermektedir. Bu fenomen, hala tam olarak anlaşılamamış olsa da, insan doğasının derinliklerine ışık tutmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.